Gruptan çalışmalar değil mi bunlar?
Evet, evet, doğru. Bu bizim bir örnek.
Keyifli de görülüyor.
Evet, gayet eğlenceli.
Değil mi?
Tabii şimdi yani biz hep eğlence, motivasyon ve konsantrasyonu bir araya getirmiş bir yapıdayız.
Tabii.
Ne demek istiyorum? Bir konuya yoğunlaşmanız lazım. O konuya yoğunlaşmanız için de o konudan keyif almanız lazım.
Evet.
Dolayısıyla zorlamadan yoğunlaşabiliyor olmanız lazım.
Çünkü günde 9 saat bir de 5 gün üst üste sıkılmamak gerek.
Aynen öyle. Evet. Bravo. Bir de hep şu sorulur. İşte efendim 45 dakikalı bir mola vermek lazım. Nasıl oluyor da algıda siz sürekli ayakta tutabiliyorsunuz? Derslerin işte teneffüsleri olmalı.
Hı hı.
Siz sürekli aynı yapıda ilerlerseniz evet. Yani ben sınıfta oturayım, bir öğretmen çıksın, tahtada bir şey anlatsın ve ben yazı yazayım, notlarımı alayım. Evet, bu bir algıda düşüklüğü yaratır.
Hı hı.
Ama siz bir gün içerisinde nasıl günlük hayatınızda çok farklı şeyler yapıyor ve hep algınızı ayakta tutabiliyor iseniz, hep aynı şeyi yapsaydınız bir süre sonra enteresan.
Hı hı. Evet.
Yani sürekli televizyon seyretseniz bir süre sonra bir garip duruma gelebilirsiniz.
Tabii.
Algınızın bazı yerleri boşalıyor. Dolayısıyla sizi sürekli aktif tutmak, sürekli eğlenceli tutmak ama bu eğlenceyi de yetişkinlere göre bir yapın. Çünkü bizim katılımcılarımız birkaç hani ünvan vereyim. Devlet Bakanı, millet vekilleri, üst düzey kamu yöneticileri, Türkiye'nin en büyük 500 şirketinin yöneticileri, mutlaka mutlaka sadece yetişkin yaştaki ev hanımları ya da emekliler.
Hı hı.
Şimdi bu grubu ele aldığınız zaman bu grubun tabii eğlence yapısı, motivasyon yapısı gençlerden farklı.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla buna uygun bir yapıyı kurguluyor olmak lazım. Biz sonuçta şunu dedirtmek istiyoruz. Ben 5 günlük bir programa katıldım. Çok büyük bir fedakarlıkta bulundum. Neden? Aslında 5 gün bir yandan çok kısa ama bir yandan da belki bir yıllık izin almanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani bir standart kurs gibi iş çıkışlarında gidebileceğiniz bir yer değil.
Değil.
Ve 5 gün blok almanız gerekiyor. Ben böyle bir fedakarlıkta bulundum. Çünkü fiyatından ziyade esas zorluğu burada. O 5 günü hayatınızda bravo ayarlamanız lazım.
Nasıl denk getireceğim üst üste boş?
Ya yaz tatili ya bir işte bayram tatili veya bir yıllık izinle.
Hı hı.
Bu süreyi ben size ayırdım eğitim şirketine.
Hı hı.
Ben bunun sonunda konuşmak istiyorum ve siz bana bunu taahhüt etmiştiniz. Zaten bunlar yazılı veriliyor.
Hı hı.
Bu taahhüdün gerçekleşmesi sırasında da çok eğlendim. Hatta hayatımın en keyifli haftalarından bir tanesini geçirdim.
Hı hı.
Çok iyi, çok yakın arkadaşlıklar edindim ve bunun neticesinde de kendime olan özgüvenim, yaşımla alakalı olan egom çok güçlendi.
Ne güzel.
Çünkü hepimizin yaş grubu olarak lisan konusundaki sıkıntısı bizi rahatsız eden bir noktada.
Evet.
Ama 5 günün neticesinde İngilizce konuşabilir olarak oradan çıkıyor olmanız, iş toplantılarınız, seyahatleriniz ya da sosyal ihtiyaçlarınız için kullanabiliyor olmanız size zaten çok büyük de bir mutluluk veriyor.
Hı hı.